Allah razı olsun. Aman dikkat. Peki gelin, hayırlı yolculuklar. Trabzon'a selam. Bir sene kaldım. Doğu Karadeniz Balık Kalkınma Başkanı.
Başkanım, sokaktan tanıyorlar.
Allah Tabii tanımalar. Yani şeyler tanır. Bir sene kaldım.
Soğuk havada teşekkürler gerçekten.
Afiyet olsun. Hayırlı yolculuklar tekrar arkadaşlar. Hayırlı yolculuklar. Nereden geliyoruz?
Merhaba efendim. Adana'dan Türk getiriyoruz.
Helal olsun ya. Bak,
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar. Nereden geliyoruz? İstanbul'dan. Nereye gidiyoruz? Şöyle çorba. Evde içer. Al abi, güzel abi. Güzel abi. Çorba verelim, için ısınsın. Tamam. Afiyet olsun. Gayet hijyeniktir, güvenilir, merak etmeyin, tamam mı? Hoş geldiniz, sefa getirdiniz, Allah razı gelsin. Bak şöyle, şifalıdır bunlar. Afiyet olsun, gayet hijyeniktir ha, tertemizdir. Böyle.
İstanbul'da görmedik böyle bir hareket.
Ekmek de buyur.